Leyla?
Efendim anne.
Kızım neredesin? Hani eve uğrayacaktın?
Vazgeçtim. Doğrudan arkadaşıma geldim.
Yine de çok geç kalma. Dikkat et kendine. Hadi iyi eğlenceler. Leyla. Kapandı bak, Cevriye Hanım'ı söyleyemedim.
Hoş geldin. Otursana.
Lütfen. Yapma ne olur.
Bir şey yapmıyorum.
Oğuz istemiyorum. Lütfen. Oğuz dur. Yapma. Ah! Oğuz lütfen yapma dur. Ah!
Ne içersin?
Kahve.
Senin sevdiğin şaraptan var dolapta.
İlaç kullanıyorum.
Alo. Bir yere uğramam gerekti. Geleceğim canım. Biraz geç kalacağım ama geleceğim, merak etme. Tamam. Tamam Nazlı. Geliyorum birazdan. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim.
Nereye gideceksin?
Arkadaşım doğum günü var. Bekliyor.
İş yerinden mi?
Evet.
İyi bir kız o.
Ne o? Etrafındaki herkesi araştırdın mı yoksa?
Herkesi. Nişanlını bile. Sizi takip ettim. Onun yanında yüzünün güldüğünü gördüm. Düzgün bir adamdı. Onu izledim. Bir kafeteryada tam karşısına oturdum. Tam karşısına. Annesiyle telefonda konuşmasını dinledim. Sana çok değer veriyordu.
Hikayemi öğrenene kadar. Sonra değersiz buldu beni.
Aptal.
Her şeyi öğrendiğinde aptala döndü, evet. Necla'nın kayınvalidesi biz yandık bari bu çocuk yanmasın diye intikam alır gibi döküldü her şeyi. Kardeşim bana bir kere daha ihanet etti. Kocasıyla arası bozulmasın diye o kadının evinde oturuyor şimdi. Ne oldu? Sesin kesildi. Buraya kadar iz süremedin tabii.
Onunla mutlu olabileceğini düşünmüştüm. Onun seni hak ettiğini. Yanılmışım. Gerçekten üzüldüm.
Beni şaşırtıyorsun. Etrafındakileri araştırıyorsun. Takip ediyorsun. Benim için üzülüyorsun. Sen gerçekten değişmişsin.
Söyledim. Bunun için uğraşıyorum.
Bebeğin kocaman olmuş.
Kaan. Büyüdü evet.
Bebek senin mi Oğuz? Ceyda'nın karnındaki senin çocuğun mu?
Saçmalama. Bunun için mi bütün gün beş karış suratta gezdin?
Sen kendi suratına bak. Haberi duyduğun anda rengin attı. Darma duman oldun. Ne oldu? Niye?
Leyla, asabımı bozma. Hani Ceyda konusunu hiç açmayacaktın? Hani bitmişti bu mevzu?
Lafı dolandırma. Bir soru sordum, adam gibi cevap ver.
Ceyda ile aramda bir şey yok Leyla. Sana yüz kere söyledim. Seninle evlenmeye karar verdiğim anda bitti o iş. Boş yere kuruntu yapma. Sıkıldım artık, yeter. Annesiyle tek ortak noktamız Kaan.
Yeterince güçlü bir ortaklık.
Artık değil.
Leyla'lar nerede kutlayacaklarmış doğum gününü? Nasıl bir yere gittiler?
Yemekli bir yerdir herhalde. İş yerinden toplu gittiler işte. Fazla detay soramadım.
Hiç ablasını da merak etmedi.
Arkadaşlarının yanında soramadı zar. Buldular mı acaba?
Ararlar birazdan.